Yeniden seçim yapın, Özgür Çelik'i seçin. Yolsuzluk yok ise. Yolsuzlukla edindikleri paraları kullanarak, C H P'yi ele geçirme operasyonu, duvara toslamak üzere. C H P'nin genel başkanlığı seçimi mahkemede. Henüz ne ihtiyati tedbir, ne de nihai karar verilemedi. Genel kongredeki delegelere para teklifiyle ilgili Ankara'da yürüyen ikinci dava, ceza davası. O davada da henüz bir karar çıkmadı. C H P'nin genel başkanlığı ve yönetimini belirleyen delegelerin yüz doksan altı tanesini belirleyen İstanbul ilindeki kongre içinde para karşılığı delege satın alındığı iddiaları vardı. Bunun içinde hem ceza davası açıldı, hem de iptal davası. İstanbul C H P İl Başkanlığı seçiminde ne olmuştu? Cemal Özpolat üç yüz on, Özgür Çelik ise üç yüz kırk iki oy almış ve Ekrem İmamoğlu'nun adamı olarak gösterilen şimdiki başkan seçilmişti. Ama C H P'nin tüzüğünde otuz sekizinci madde şöyle. Delegelik, kongre üyeliği ve süresi. Madde otuz sekiz. bir. Bir kongreye ya da kurultaya katılmak üzere muhtarlık bölgesinde ve kongrelerde seçilen partiliye delege, partide aldıkları görev nedeniyle kongrelere katılanlara doğal delege, bunların tümüne kongre üyesi denir. O. iki. Kongre üye tam sayısı, seçilmiş ve doğal delegelerin toplam sayısıdır. O. beş. İlçe kongresi delege sayısı en çok dört yüzdür. dört yüz. İl kongresi delege sayısı en çok altı yüzdür. altı yüz. Ama İstanbul Kongresi'nde oyların dağılımına bakıyorsunuz. üç yüz on bir adaya, üç yüz kırk iki oy da diğer adaya verilmiş. Yani altı yüz elli iki delege var. Bunun izah edilebilir bir yanı yok. Nitekim, belirtilen seçimde İstanbul İl Başkanı seçilen Özgür Çelik, usulsüzlük sebebiyle açılan soruşturmada emniyete verdiği ifadede şöyle diyor. Şahsın, şikayetçiyi kastediyor. Bir başka çelişkili iddiası ise, kendisini önce normal aramayla, ardından facetime ile aradığım yönünde. Oysa ben il başkanlığına adayken altı yüz delegenin tamamını aradım ve hepsine aynı cümleleri kurdum. İstanbul İl Kongresi'nde iki aday var. Biri daha önce il başkanlığı görevini yürütmüş, Cemal Can Polat. Ben ise altı yıl ilçe başkanlığı yapmış biriyim. Daha gencim, daha çok çalışırım, daha hızlı koşarım. Bu nedenle desteklerinizi istiyorum. H T S kayıtları da bu standart konuşmaları yaptığımın ispatıdır. Söz konusu şahısla konuşma sürem, diğer delegelerle yaptığım konuşmalarla aynı sürelerde. Özgür Çelik, şikayetçinin iddiasını ilgili zımnen kabul ediyor. Ama tüm delegeleri aradığını belirtip, bunun H T S kayıtları ile delil olduğunu, aynı sürede her delegeden oy talep ettiğini söylüyor. Ancak Facetime'den görüşme ile ilgili bir savunma yapmıyor. Daha önemlisi, Özgür Çelik, altı yüz delegenin tamamını aradım derken, Kongrede oy kullanan delege sayısına bakıyorsunuz. Tüzükteki azami altı yüz olur ifadesinin aksine, altı yüz altmış delegenin olduğu belirtiliyor. Bunu C H P'li yetkililerin izah etmesi gerekir. Özgür Çelik acaba, o tarihte delege sayısını mı bilmiyordu ki, altı yüz altmış yerine altı yüz dedi. Hatta şunu da ifade edelim. Özgür Çelik ifadeyi iki bin yirmi beş yılında verdiğine göre, en azından şöyle demeliydi. O tarihteki doğal delegelerin tam sayısı olan altı yüz kişiyi aramıştım. Bunu demiyor Özgür Çelik. altı yüz delegenin tamamını aradım diyor. Demek ki, aslında altı yüz delege var ama dışarıdan altmış kişi daha eklenmiş. Şunu da belirteyim. C H P tüzüğünün otuz sekiz maddesinde, kongre üye tam sayısı, seçilmiş ve doğal delegelerin toplam sayısıdır şeklinde bir fıkrası daha var. Dolayısıyla kongre üye tam sayısının, seçilmiş delegelere eklenecek doğal delege eklemesiyle oluştuğu şeklinde bir yorum yapmak isteyeceklerdir. Ama kendi yazdıkları tüzükteki en çok altı yüzdür ifadesi, artık bu yorumu da haklı kılamaz. En çok diyorsunuz. Bunu kendiniz hazırladığınız tüzükte belirtiyorsunuz. Ama benim için daha önemli olan şey şu. Cumhurbaşkanlığı seçimini, milletvekili seçimini, daha iki yıl önce yapmış olduğumuz halde ve o seçimler sadece bir partinin üyeleri arasında yapılmayacağı, tüm Türkiye halkının katılacağı seçim olduğu halde, C H P'liler ısrarla yeniden seçim yapılmasını istiyorlar. Beş yıl için alınan yetkinin, iki yılda yenilenmesini arzu ediyorlar. Peki aynı mantığı kendi partileri içinde ve sadece C H P'lilerin oy kullanacağı bir seçimi yenileyerek niye uygulamıyorlar? Nasıl olsa C H P'li delegeler oy kullanacak. AK Partili bir kişinin gelip, C H P İstanbul İl Başkanı'nı belirleyecek seçimde oy kullanması mümkün değil. Yeniden İstanbul İl Başkanlığı için seçim yapılsın. Eski delegelerle yapılsın. Özgür Çelik Beyefendi yeniden seçilsin. Niye itiraz ediyorlar? Biz tam yeniden seçime zaten gidiyorduk şeklinde uyanıklık yapmak yok. Siz, yeni delegelerle, yani Ekrem İmamoğlu'nun soyduğu paralarla oluşturulan delegelerle İstanbul İl Başkanı'nı belirlemek üzere kongreye gidiyorsunuz. Oysa doğrusu, önceki delegelerle seçime gitmek. Gidersiniz önceki delegelerle seçime, yeniden kazanırsınız. İşte sonuç bu dersiniz. Bunu diyemiyorsunuz. İtiraz ediyorsunuz. Kime itiraz ediyorsunuz? Yıllarca C H P milletvekilliği yapmış, Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na C H P'nin adayı olduğunda, mahalle mahalle İstanbul'u dolaştığı ve büyük başarı elde ettiğini, kendinizin söylediği eski il başkanı Gürsel Tekin'e itiraz ediyorsunuz.
Bizim sözlerimize itibar etmiyorsanız, partinizin kayıtlarına bakın, C H P'nin İstanbul İl Başkanı iki bin yedi ile iki bin on yılları arasında kimmiş? Gürsel Tekin değil miymiş? Bu nasıl bir mantık? AK Parti'den size bir kayyım mı getirdiler? Hayır. Yine C H P'li olan, son dönemde istifa etmiş olsa da, başka partiye girmeyen, kendisi de parti kurmayan Gürsel Tekin. Neyine itiraz ediyorsunuz ki?